on üçüncü Etap Bi Dünya Yeşil Ormanı kuruldu. Şehitkamil Belediyesi tarafından hayata geçirilen Bi Dünya Yeşil projesi kapsamında on üçüncü Etap Bi Dünya Yeşil Ormanı İbrahimşehir Mahallesi'nde kuruldu. altmış iki bin metrekare alan üzerine kurulan on üçüncü Etap Bi Dünya Yeşil Ormanı ile yaklaşık altı bin fidan daha toprakla buluşturuldu.
Şehitkamil Belediyesi olarak göreve geldiğimiz andan itibaren çok önemli bulduğumuz hizmetlerden birisi olan Bi Dünya Yeşil'in bugün on üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Bi Dünya Yeşil kampanyasında Allah izin verirse görev süremiz içerisinde de son güne kadar bu hizmeti devam ettireceğiz. Mart ayında ve Ekim-Kasım aylarında geleneksel hale getirmiş olduğumuz bu ağaç dikim organizasyonunda geçen sene şehrin batı tarafındaki Bayatlı köyünde ağaçlama yaptık. Bu sene İbrahimşehir'deyiz. Gönül ister ki daha geniş alanlar elimize geçsin. Bu sene ağaçlama yapacağımız Kasım ayındaki bölge İbrahimşehir'de altmış iki bin metrekarelik bir alan. Bu konuda öncelikle ben Haziniye ve Orman İşletme Müdürlerine yürekten teşekkür ediyorum. Onların sağlamış olduğu bu destek sayesinde bizim de belediyedeki ekip arkadaşlarımızla bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Tabii yalnızca ağacı dikip bırakmak değil, Şehitkamil Belediyesi olarak şu ana kadar yapmış olduğumuz ağaçlama çalışmalarında yaptıktan sonra, bu dikimleri gerçekleştirdikten sonra en az iki sene bunların can suyunu vermeye devam ediyoruz. Etrafını çitle çeviriyoruz. Kendi kendini bulduktan sonra doğal ortamda büyümesine katkı koyuyoruz. Tabii özellikle bu organizasyonlara öğrencilerin, çocuklarımızın katılmasını istiyoruz. Onların bu yaşta ağaç sevgisini almalarını, daha sonra da o dikmiş oldukları ağaçlara bakmalarını sağlamak adına. Eğer bunlar hazırın üzerine konursa bunun değerini bilmezler haklı olarak. Ama bunun dikiminde, bakımında emekleri olursa bunlara daha fazla sahip çıkacaklardır. Şehitkamil Belediyesi'nin tüm ekibine ben yürekten teşekkür ediyorum. Burada bütün birimlerin emeği var. Sosyal işlerin, fen işlerinin, Park Bahçeler Müdürlüğü'nün, zabıtanın, yani basının, tüm kademede hizmet veren bütün arkadaşlarıma ben yürekten teşekkür ediyorum. Bu iş ekip işi. Biz başkanlık olarak bunun fikrini ortaya koyabiliriz ama bunun bu noktaya gelmesinde emeği geçen tüm arkadaşlarıma, tüm çalışanlarımıza ben yürekten teşekkür ediyorum. Bu öyle bir günde böyle açık havada bizlere katkı verdiğiniz için, buraya gelip bizlerle beraber olduğunuz için tüm misafirlerimize teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Fidanlar büyüyüp ilk başta toprağa serpilip fidan olacaklar. Ondan sonra biraz büyüyecekler. Sonra koca bir orman oluşacak. Biz de ağacın gölgesinde gelip piknik yapacağız.
Fidan diktim, e, eğlendim. E, sonra fidanımızın üzerine isimlerimizi koyduk. Fidanlar büyüyünce buraya geleceğim. Su, ismi, ağaç, ismimdeki ağaca bakacağım. Su, su vereceğim.
Fidan dikmeye geldik. Çok eğlendik. İşte fidanlarımızı üstlerine atlarımızı dik koyduk. Sonra sulayacağız. Şimdi biraz daha sulayacağız. Onda çok mutluyum.
Buraya ağaçlanmak için ayak ağaç dikmeye geldik. İnşallah ileride ömrümüz yeterse piknik yapmaya çocuklar, bizim yetmese de çocuklarımız inşallah gelip burada temiz havayla, doğayla birlikte beraber olacaklar inşallah.